Yerini aldı.
Kurban Bayramı yaklaşırken et fiyatlarındaki tartışma yeniden başladı. Fiyatlar artmasın diye bu yıl hayvanlarda şap aşısı şartı kaldırıldı. Yani bu bayram iş size düşüyor. Hastalıklı koyun almamak için gözünüzü dört açmalısınız.
Niye virüssüz tertemiz etler varken virüslü kalitesiz etleri yedirmemek lazım?
Kurban Bayramı'nda et ucuzlasın, kurbanlık bol olsun diye Başbakanlık şap şartını kaldırdı. Artık kurbanlıklarda şap aşısı zorunluluğu yok. Et ucuzlayacak ucuzlamasına ama uzmanlara göre uygulama hastalığı yayabilir.
Hayvanları öldüren ve etkeni virüs olan bir hastalık.
Sağlıksızsa o zaman hayvanlar hemen buradan atalım, köprüden aşağıya atayım.
2 sene önce Anadolu'dan gelip CHP'li milletvekillerinin torpiliyle bile Avrupa yakasına geçemeyen kurbanlıkların yolculuk yasakları kalkıyor. Kurban Bayramı'na sayılı günler kala şap hastalığı polemiği başladı.
Hayvanlar arasında bu hastalık çok çabuk yayılıyor ve belli bölgelerde de bu hastalık hala daha önlemi alınamadı.
Diyanet İşleri Başkanlığı yayınladığı tebliğde şap aşısı olmayan ya da aşıdan sonra 6 ay geçmiş hayvanların nakillerine izin verilmemeli dedi. Ama Başbakanlık yasakları kaldırdı. Böylelikle Kurban Bayramı'nda kesilecek yaklaşık 2 milyon büyük ve küçükbaş hayvanda şap hastalığı aşısı zorunluluğu aranmayacak.
Hadi be.
Her ne kadar insanların şap hastalığına karşı bağışıklığı olsa da Profesör Doktor Bülent Nazlı uygulamanın yanlış olduğu görüşünde.
Yine siz eski Diyanet İşleri'nin önerdiği gibi yani o şap aşısını ve veteriner sağlık raporunu sorun. Bu yapılmamışsa o hayvanı almayın. Yani niye hasta hayvanı alsın?
Fox Gece'yi burada nokta.